Sizlerle bir tane oyun yükleyeceğiz. Gördüğünüz gibi oyunun ismi Roblox. Bu oyunu 90 megabayt. Bu oyunu 100 milyon kişi indirmiş. Hatta yani yüzlerden fazla, 100 milyondan fazla. Ben de indireceğim şu anda. İsmimi koyacağım. İsmimi isteyen eklesin. Şu anda yükleniyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi söylediğim gibi yine bana oyun önerebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Evet. İsteyen varsa yani daha çok arkadaşlı oyunları seçiyorum ben yani. Ben oynuyorum yani bazenleri. Yabancılarla da oynuyorum. Yani siz bilirsiniz. Ha oyun önermişsiniz. Ha oyunumu yüklemişsiniz. Yani Roblox'u yüklemek isteyenler, yani yüklemiş olanlar yorumlara yazsın. Görüşürüz. Bay bay.